Sanal oyun dünyasından hepinize arkadaşlar, ben Berat. Bugün Brawl Stars'ta Barley'i maxladım. Gördüğünüz gibi burada Büyücü Barley ve Max Barley'niz var. Aksesuarların ikisi de var. Yıldız gücünün de ikisi de var. Ben tıbbi amaçları kullanacağım. Artık 400 canı ve yapışkan sıvıyı. Hemen bir tek mücadele hesaplaşma atalım. Bu video sizden az 30 like bekliyorum. Artık az istiyorum çünkü izlenmeniz bayağı düştü. Her gün video atarak bir daha gelişince yani like'ları da arttırırım herhalde. Şunu hemen alalım. 952 hasar bayağı veriyor. Şimdi 1000 hasar veririz. Bayağı hasar vereceğiz yani. Canımız azalınca da zaten kendimize can basıyoruz. Şöyle sıvıyı basalım. Adam yaklaşamazsın. Ve adamı aldık. Çok güzel. Şöyle biraz can depolayalım kendimize. Atış yaparak. Gördüğünüz gibi her atışımızda can basıyoruz kendimize. Ve canımızı fullledik. Şöyle şuraları biraz kontrol edelim. Ve burada bir tane daha pem var. Şimdi şöyle bir ateşleyelim. Gelirse yapışkan sıvıyı da basacağım. Ve çok güzel aldık adamı. Ultimiz de var. Almayacağım onu ben, gerek yok. İlk 5'e de girdik, artık kupa ikisini alıyoruz. Birisi mi var bakayım. Yokmuş, tamam güzel. Şuraya şöyle bir kapatalım. Şuraya da şöyle bir ateşleyelim. Dediğim gibi Max Barley düşünün, canınız azaldı. Öleceksiniz. Adamı ateşleyin, zaten direkt 3 tane vuruştan 1200 can alıyorsunuz. Ben her zaman bunu kullanırım. Artı 140 hasar çok işime yaramaz benim. Şuraya bir kontrol edelim. Yokmuş, güzel. O adamı orada biraz sıkıştıralım. Vurdum onu oradan bir tane. Şöyle bakalım başka kim var burada. Onu da aldım. Ölüyordum aslında. Bir şuna şuraya basalım şu yapışkan sıvıyı. Ve onu da aldık. Gördüğünüz gibi öleceğimiz halde kendimize can basarak şuraya ateşleyelim şöyle. Ve derken öldük, olsun, ilk ikiye girdik. Hemen bir mücadele savaş topunu da atıp videoyu bitirelim. Dediğim gibi Max Barley'ine de olsa bayağı hasar veriyor. Kostümü de var. Zaten beleşe verilen bir kostüm aslında. Süper diye bağlanırsınız. Çünkü kostümsüz Barley bence çok kötü. Yine en azından bu da daha iyi beleşe olsa da.
Amaç tabii ki de Barley'i denemek değil, maçı yenmek, çünkü Max Barley yani bu. Zaten ikinci olduk. Gördüğünüz gibi sadece ateşliyorum ve canım doluyor. Gördüğünüz gibi canım doldu yine. Hiç beklemiyorum. Yapışkan sıvı da çok işe yarıyor. Yani hesaplaşma da işe yarıyor. Bunda da işe yarıyor. Zaten daha demin görmüşsünüz. Şöyle bir ateşleyelim. Biraz hareket sıkıntısı çıktı. Sıkıntı yok. Tara aldı zaten B'yi. Ultimizin de %25'i dolmuş. Güzel. Oradan bir çeliğe vururuz zaten, vurduk, güzel. Bakalım golü attık mı, atamadık. Olsun. Ve 1 dakika 25. saniyede attık golü. Savunma yaparsak maç bizimdir. Öldüm. Sonra Piper sniperlık sanki yapıp aldı ve çok güzel tuttu onu orada Tara. Ben de şu an öylesine emoji basıyorum şu an. Ultimi de şimdi şöyle atıp şöyle atalım biz. Yani gene vuruyorum. Bayağı can aldım şu an yalnız. Yanlış bir ulti oldu ve ikinci golü attık. Güzel maçı yendik. Max Barley ile iki maçımızda hesaplaşmada ikinci. Savaş topunda da yıldız oyuncu olup maçı aldık. Videomuz buraya kadardı. Bu video 30 like gelirse devamını çekeceğim. Bana da olabilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.